Bazen ürettiğiniz şey ne kadar güçlü olursa olsun, ne kadar incelikli olursa olsun, ne kadar detaylı olursa olsun asıl mesele onun reklamını kimin yaptığıdır. İşte Paranormal Aktivite'de aslen düşük profilden bir üretim olmasına rağmen reklamının nasıl yapıldığıyla önem kazanan bir film olarak sinema tarihinin gelmiş geçmiş en çok kar eden materyallerinden biri haline geldi. Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu hafta Neden Tuttu bölümümüzün konuğu ilginç bir biçimde sadece güçlü bir franchise olarak yükselmekle kalmadı. Aynı zamanda bir 10 yıllık dilimde de found footage estetiğinin sinema perdesinde yeniden dirilmesini sağlamış oldu. Şimdi şunu da başta bir açıklığa kavuşturmak lazım. Sinema tarihinin en yüksek kar oranına sahip filmi olarak adı geçmektedir. Bu 15.000 dolarlık ilk versiyon için geçerli. Yani bizim izlemiş olduğumuz Paranormal Activity aslında filmin Paramount şirketine satıldıktan sonra 200 bin dolarlık ekleme sahnelerle birlikte sinemaya sürülmüş olan versiyondur. Yani 15 bin dolar aslında filmin çiğ versiyonudur ve biz bu versiyonu izlemedik. Dolayısıyla Blair Cadısı'na ait olan en yüksek kar oranına sahip film liderliği hala 99 tarihli Blair Cadısı filmi tarafından korunuyor. Bu kafa karışıklığını bir giderelim. Çünkü 15 bin dolarlık orijinal versiyon sanki doğrudan doğruya bu gişeyi yapmış gibi konuşuluyor. Bu bilgi yanlış bir bilgidir. Bu bilgiyi düzelttikten sonra yolumuza tabii ki bu sansasyonel yapımla devam edeceğiz. Bence sinema tarihinin en ilginç başarı öykülerinden biri var burada. Yani tam bir umudunu yitirme yiğidim hikayesi diyebiliriz bunun için. Blair Cadısı filminin tam bir viral pazarlama şaheseri olduğundan bahsetmiştik ya. İşte burada da elimizin altındaki mahsulün tam olarak doğru kişiye ulaştırılmasının bir eserin kaderini nasıl etkileyeceğinin en açık kanıtı bulunuyor. Bu filmin yönetmen koltuğuna oturan Oren Peli zaten deneyimli bir isim falan da değil bildiğiniz gibi. Aklına gayet basit bir fikir geliyor kendisinin ve senaryo bile yazmadan oyuncuları sadece genel durumu anlatmış olduğu bir özetle adeta improvize bir biçimde bu filmi langır lungur çekiyor abimiz. Öyle özenilmiş bir iş falan da değil yani. Normal şartlar altında merakımızı cezbedebilecek hiçbir şey yok Paranormal Activity filminde. Dolayısıyla son derece standart bir biçimde Blair Cadısı ve emsallerinden etkilenerek oluşturulmuş bir found footage buluntu belgesel filmi var. Normalde zaten Oren Peli de yazılımcı bir arkadaşımız. Çok böyle manyak bir sinefil falan da değil ama doğru notalara basarak güzel bir film çıkartmayı umuyor. Yani aklına gelen bu filmi hızlıdan harekete geçirmek istiyor ve 15 bin dolar da bu arada filmin temel bütçesi falan filan değil. Yani abimiz evin bazı yerlerini filme göre tekrardan dizayn etmiş. Yani bir taraftan da evi kurtarmış. Evi biraz daha boostlamış. Oyunculara da kelle başına 500 dolar para vermiş. Yani gerçekten ciklet parasına aslında sembolik bir rakam 15 bin. Yani bu filmin tam total bütçesi 15 bin falan da değil. Yani eve yapmış olduğu masrafları toplayınca Oren Peli 15 bin kaşe diye yazmış bunu. Kısa filmci arkadaşlar zaten bilir, bu bütçeleri yuvarlamak için bundan daha düz bir yöntem olamaz. Oren Peli bu filmi tek mekanda 10 gün içerisinde çekmiş ve 2007 yılında Screamfest'te filmi koşa koşa göstermiş. Tabii ki takdir edeceğiniz üzere Screamfest'te kimse bu filmi donuna bile sallamamış kardeşim. Çünkü dürüst olmak gerekirse filmin hani orijinal halinde de pek bir şey yokmuş anlaşıldığı kadarıyla. Filmin zaten bize sunulmuş halinde de fazla bir halt olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani hiç kimse bu filmi 2007 yılında yüzüne bile bakma gereği duymamış. Fazla deneysel bulunmuş ve fazla ham bulunmuş aynı zamanda da ve adam akıllı bir dağıtımcı bile bulamamış Oren Peli kardeşimiz. 2008 yılına gelinde Peli bir şekilde bu filmi böyle bir DreamWorks Paramount çevrelerine ulaştırmayı başarmış. Ya burada Peli'nin en büyük başarısı kime ulaşması gerektiğini biliyor olmasıyla alakalı. İşte işin viral hikayesi de bundan sonra yazılmaya başlanıyor zaten. Yani neymiş efendim? Steven Spielberg bu filmi gecenin bir yarısı izlemişmiş de izlerken altına sıçmışmış da neymiş evde kapılar kendi kendine kapanmışmış da sonra sabah beklemiş, kalanını da sabah izlemiş. O derece korkmuş yani. Şimdi piyasaya Steven Spielberg'ü korkutan film şeklinde bunu pazarlarsanız tabii ki akıbeti fazla olacak. Ama sanıldığı gibi mesele Spielberg'ün bu filmden çok etkilenmesi üzerine kurgulanmış değil. Yani o dönemin sinema dergilerinde, forum sitelerinde falan bu gerçek bir hikayeymiş gibi sunuldu. Ha, gerçek olup olmamasının şundan önemi yok. Zaten Spielberg'ün fitilini ateşleyecek olduğu bu kampanya sonraki 10 yıllık sürecin sinemasal trendleri arasına girecek ve stüdyolar için uzun vadeli bir biçimde ucuz işle, yani sıfır eforla ya da çok düşük bir eforla film yapma geleneğinin de önünü açmış olacak. Yani öyle ne akıllıca yürütülen bir kampanya var ortada ne de milyon dolarlık reklam harcamaları var. Spielberg'ü korkutan film dedim mi olay bitti arkadaşım. Bu kadar basit. Dediğimiz gibi Spielberg burada bu filmin niteliğini es geçip satış potansiyelini keşfederek filmi bir şekilde Paramount stüdyosuna önermiş. Ya yapımcı olarak da müdahil oluyor zaten kendisi ve filme yeni sahnelerle birlikte yeni bir sonunda eklenmesi gerektiğini söylüyor ve bu haliyle işte 170 bin dolar mı 270 bin dolar mıdır nedir öyle bir ek bütçeyle başka bir finalle birlikte tekrar dolaşıma sokuluyor. Şimdi burada iki önemli faktör var. Birincisi zaten hemen yakın tarihlerde işte Rec gibi filmler ya da George Romero'nun Diary of the Dead gibi filmleri, sonrasında da Cloverfield gibi filmler zaten bu tarz kampanyalarla, viral örneklerle pohpohlanacak piyasaya. Ve bunların birçoğunun yapım sürecinin de aslında başladığını görebiliyoruz. Öyle sanıldığı gibi Paranormal Activity bir çivi çaktı da duvar çatladı değil. Zaten böyle bir şey geliyor ve bunun önünü de Paranormal Activity açıyor bu sinemasal trendin. Bu trend olacak ama bunun devam halkalarının gelebilmesi için de bir lore eklenmesi lazım. Bu sebeple de karakterlerin devamlılık olarak diğer filmlere sıçrayabilecek hikayelerle birlikte genişletebilecekleri bir evren oluşturuyorlar. Aslında filmin sonu dediği bunu bir mitolojiye bağlamak, kendi içerisinde bir hikaye bütünlüğüne bağlamak. Dolayısıyla Spielberg sadece o an elinin altındaki materyali satmaya çalışmıyor. Bu zaten satacak arkadaşım. Spielberg bundan korktu mu? Tamam, korktu. Ama bunun devamı da gelecek ve devamı bu evde yaşayan bu iki kişinin hikayesi üzerine, özellikle de kadın karakterin hikayesi üzerine inşa edilecek bir biçimde gelecek. Yani şöyle bir durum var. Bir piyasa devi sizi gömer de diriltir de kardeşim. Ya bundan sonrası zaten Paramount'un viral dokunuşuyla birlikte şekilleniyor. O işte sinemaya gitmişler de işte filme gidenlerin gerçek zamanlı olarak görüntülerini çekmişler de böyle korkudan altına titreyen falan filan teyzeler, neneler, abiler, ablalar var falan filan. Hani o işin zaten tıraş kısmı ama genel olarak evet güzel bir başlangıç yapıldı Paranormal Aktiviteyle. Bize kattıklarından bahsetmiyorum. Bize bir hava boşluğundan başka bir şey katmadı zaten. Şimdi filmin viral olmasının bir diğer özelliği de Paramount'un bu filmi doğrudan doğruya vizyona sokmaması. Onun yerine taleplerle birlikte açılan gösterimleri bir kampanya olarak sundular. Yani şöyle söyleyeyim arkadaş, işte İzmir'de filmin gösterilmesi için İzmirli sinefiller aralarında imza topluyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Mail yağmuruna tutuyorlar Paramount'u. O sayede İzmir'e bir seans açılıyor. Böyle böyle farklı farklı şehirlerde seansların açıldığı viral olarak kulaktan kulağa yayılan bir hikaye söz konusu. Yani demanded kültürüyle işleyen bir mekanizma var burada. Nedir o? Bir şehirde belli bir izleyicinin talebi varsa film o şehirde gösteriliyor. Hani bunun yolu da zaten web sitesine girip son kullanıcı olarak izleme talebinde bulunmaktan geçiyor. Tabii sosyal medyayı da çok iyi bir şekilde kullandıklarını söyleyebiliriz. Yani Blair Cadısı'nda olmayan bir güç var. Blair Cadısı evet internet sitesi üzerinden viral olmuştu ama Paranormal Aktivite sosyal medyayı çok güzel bir biçimde gerçek zamanlı olarak kullandı. Sosyal medyada zaten dönen şey film o kadar korkunç ki vizyona girip girmeyeceğine bile sen karar ver gibi bir çıpayla, bir baitle milleti avellemeye çalışmışlar sağ olsunlar. Yine izleyici katılımlı bir kampanya olmasının gücünü burada kullanıyor. Yani nerede izleyici katılımlı bir kampanya var arkadaşım, orada o film çöpten bile olsa, bok püsürden bile olsa illaki kazanıyor. Yani izleyici gamifikasyonu ne olursa olsun seviyor. Bu işin içinde olmayı ne olursa olsun seviyor. İlk etapta 12 salonda gösterilen film kısa süre içerisinde 2000 salonda gösterilerek muazzam bir şekilde dalga dalga yayılmış yani ülkeye. Sonrasında zaten işte dedik ya o canlı reaksiyonlar falanlar filanlar derken kolay uygulanabilir ve kolay taklit edilebilir bir yapısı var. Ve Oren Peli de aslen bir bilgisayar yazılımcısı olarak bu efsanevi ticari başarının ardından bir daha ne yazık ki kamera arkasına geçmiyor. Daha doğrusu şöyle söyleyelim, 350 bin dolar gibi komik bir rakama filmin bütün haklarını Paramount'a teslim ediyor. Böyle bir durum olunca da kendisi daha sonrasında yürütücü yapımcı olarak bazı noktalarda dokunuşları olsa da tamamen Paramount'un üstüne kapaklandığı bir yapım haline geliyor Paranormal Activity. Sonuçta Paranormal Activity amatör bir ruhla doğdu diyebiliriz. Yani endüstri devi bir franchise haline gelmeden önce amatör dokunuşlarını sonuna kadar hissettiğimiz bir yapımdı. Tabii şimdi ilk filmin karlılık oranı Paramount'un salyalarını şapur şupur akmasını sağlamıştır ama durmadan aynı numaraya yatarak ilerleyen bir seri içinde 900 milyon dolarlık bir getiri hiç de fena bir getiri değil. Yani 1 milyara şuncacık bir şey kalmış. 2006'da çekilen bir film 2009'a kadar genel gösterim şansı bulamamışken bir anda o kaybedenler kulübünden çıkıp kazananlar kulübünün zirvesine oturdu mu oturdu. Yani bir ilham hikayesi istiyorsanız burada gerçekten bir ilham hikayesi var. Bütün kapılar sizin yüzünüze kapanmış olsa bile bazen sihirli bir dokunuşla hiç olmadık bir noktaya gelebilirsiniz. Yani tıpkı testere gibi her yıl devamı gelecek bir franchise var. Dedik ya, uygulaması kolay arkadaşım. Ve ikinci filmin de bir sonraki sene gelmemesi için hiçbir sebep yok ki zaten öyle oluyor ve ikinci filmin yönetmen koltuğuna da seriden sonra şansı bir türlü yaver gitmeyen Todd Williams oturuyor. 3 milyon dolarlık bir bütçe teslim ediyor Todd Williams'ın eline ve o da 177 milyon dolar gibi yine sapıkçasına bir karla Paramount'un patronlarının dişlerinin ışıl ışıl ışıldamasını sağlıyor. Yani aslında ilk film korku sever sinefillerin suçlu zevkiydi. Yani film korkutmuyordu ama hissiyatı daha çok korkutuyordu. Bundan sonrasında zaten ikinci film olarak birazcık daha böyle farklı notalara basması gerekiyor ya filmin. Ha bu sefer işte bebek gibi, köpek gibi izleyici refleksini yükselten öğeler ekleniyor filme. Yani daha geniş bir ev, böyle premium korku paketini yükseltmesiyle birlikte bir prequel olma özelliğine de sahip kendisi. Şöyle bir durum var, şunun dezavantajı var. İlk film her açıdan bir sürprizdi insanlar için. Çok yeni bir şey olmayabilir ama hissiyatıyla korkutuyordu. Yani yine aslında seyirci katılımı sayesinde korkuyordu. Zaten ben şunu anlamıyorum arkadaşım. Reklamı yapan seyirci, korkmak için kendine has yöntemler bulan yine seyirci. Yani sürekli böyle perdenin orasına burasına bakıp da hani nereden ne çıkacak diye kendi kendini geren yine seyirci ama parayı kazanan yapımcılar. Bence bu hiç de adil değil arkadaşlar. Hani bu adil olmayan dolandırıcılıktan ikinci filmde de güzel bir söğüşleme yaptılar mı? Yaptılar. Ama kendi içerisinde de lore'u genişlettiler şimdi. Haklarını yemeyelim. İkinci filmde ister istemez sürprizi genişletmek lazımdı. Hani jump scare'dan medet umarak böyle zengin ve potansiyeli yüksek bir ortamı hiç etme konusunda 2'de 2 oldular. İki filmdir izleyici kalesinde gol görüyor oldu ne yazık ki. Bu filmden aklımda kalan benim şahsen en çarpıcı mutfak sahnesiydi. Ha zaten hikayeyi uzun uzun anlatıp da sadece küçük anlarla korkutabilen bir seridir Paranormal Activity serisi. Yani işte ne var abi? Kapı açılıyor, bebek ağlıyor, köpek havlıyor. Ya bir şey kadını çekip sürüklüyor falan filan gibi. Çok ucuz anlarla, çok ucuz talimlerle insanları korkutuyor. Ama tabii ki bu ucuzluk ne yazık ki izleyicinin de zaman içerisinde talep ettiği bir şey haline gelecek mi? Gelecek. Paranormal Activity 3 ile birlikte serinin başına Henry Joost ve Ariel Schulman geçti. Konsept bir kere daha 80'lere dönse de içerik pek değişmedi aslında. Yani bu sefer de hayali bir arkadaş tandansından yaklaştılar mevzuya. Lore'u yine genişlettiler sağ olsunlar. Orayı hiç boş tutmadılar. İzleyicinin durağan kamera ekranında durmadan sıra dışı bir şey arama serüveni burada da devam etti. Yani izleyici bir kere daha kendini korkutmak için ekstra ekstra mesai harcadı. Ekstra ekstra kendini yordu. Dolayısıyla daha fazla sinirlendi. Ama istediği kadar sinirlensin, dördüncü film gelince gitmeyecek mi? Gidecek. Yapımcı da bunu biliyor zaten. Ya bütün işi izleyiciye yıkıyor arkadaşım yapımcılar. Yani sen hem korkmak için çaba sarf ediyorsun hem de bilete para veriyorsun. Bu kadar Hakkaniyetsiz bir ortam olamaz ne yazık ki. Serinin mitolojisi burada az da olsa genişlemiş oldu ve bir köken hikayesi açılımı oluşturmaya başladı. Yani çocuk karakterlerin varlığı seyirciyi böyle daha da korkunun içine çekiyordu yer yer. Şunu da kabul etmek lazım. Serinin en güçlü girizgaha sahip yapımıydı. İzleyiciyi böyle fazla esnetmeden korkuya girmeye çalıştı. Daveti hızlı yaptı. Dedi ki ulan hızla içeri girin ve içeride uzun uzun anlatacağız zaten, esneyebileceğiniz kadar esnersiniz dedi. Ve çocuk üzerinden kurulan korku matematiği de bir yere kadar işledi bence. Üçüncü filmi halihazırda bence serinin en yüksek tempolu ya da en böyle tansiyonu pik yapan halkası olarak düşünmek doğru olacaktır. 5 milyon dolar gibi bir bütçe emanet etti yapımcılar ve bunun karşılığında da 207 milyon dolar getiriyle serinin en yüksek gişesine imza atan yapım çıktı ortaya. Zaten 3. filmin hemen ardından Paramount bir kere daha Just ve Schulman'ı 4. filmin başına geçirdi. Kronolojik açıdan Paranormal Activity 3 küçük Katie ve Christy'nin çocukluk dönemine odaklanıyordu. Yani bu demonik varlık olan Toby'nin ilk temasını burada görüyorduk. Bir köken hikayesi olduğu için de tabii ki belli bir değeri vardı. Yani ikinci filmde Katie'nin kız kardeşi Christy'ye musallat olan varlığın Katie'ye dadanması, ilk filmde Katie'nin lanetinin devamı ve Micah'ı öldürüp de kayıplara karışması gibi olayları birbirine bağlamış oluyordu. Dolayısıyla bu kronolojide Paranormal Activity 4'te Katie'nin ortadan kaybolmasının ardından 5 yılın geçtiği bir süreçtedir. Yani aslında Paranormal Activity kendi içerisinde bir lore'a sahip ama zikzaklı bir lore'a sahip. Yani kronolojiyi lineer bir biçimde işletmiyor. Bu yüzden izleyicinin birazcık kafası karışmış olabilir ama izleyici zaten lore'un tutarlılığıyla çok fazla ilgileniyormuş gibi gelmiyordu bana. Yani artık ortada bir Katie Legacy var diyebiliriz. Tüm seri bir kadının hayatını mahveden demonik varlık üzerine kuruluyor. Buradan onu anlıyoruz ve bu filmde de orijinal bir garaj sahnesi vardır. Yani filmlerin hepsini de toplasak aslında bir filmi dolduracak kadar kaliteli sahneye yer veriyor mu? Yani yarısını dolduracak kadar veriyor en azından. Ve Tywin salondayken arkasından yaklaşan varlık falan filan. Ya birkaç tane güzelce düşünülmüş ve aynı güzellikle işletilmiş sahnesi vardı ama yetmiyordu arkadaşım. Yani bunları topladığımızda, posasını sıktığımızda ancak bir korku filmine materyal üretecek kadar, ya bir Conjuring'in içeriği kadar içerik ancak çıkabiliyordu ki çıkmıyordu da yani. Daha sonraki halka olan Paranormal Activity Marked Ones'ta yönetmen koltuğuna bu sefer Christopher Landon'un oturduğu bir spin-off çıkıyordu karşımıza. Ha zaten seri izleyiciyi epey yordu malumunuz. Kronolojiyi takip etmek de yordu. Hatta bence bu videoyu izlerken de yeterince yoruldunuz. Burada da mesele demonik tarikat kültüne döndü. Yani o dönemler bildiğiniz üzere tarikat korkuları birazcık daha revaçta olduğu için demonik tarikat korkusuna dönüş fikriyatı çok da yanlış bir fikriyat değildi. Daha sonrasında Paranormal Activity The Ghost Dimension geldi 2015 yılında. Bir kere daha Katie ve Christy mitine bağlanmaya çalışıldı burada seri ve boyut kapısı kavramıyla birlikte mitos garip bir biçimde genişledi. Yine dediğimiz gibi dönemin sinemasal Hatta bugünün korku trendleriyle birlikte tamamen örtüşen bir yapısı vardı. Hatta pek çok açıdan bugünün korku trendlerine bypass yaptığını söylemek bile yanlış olmaz. The Ghost Dimension temelde 10 milyon dolarlık bir bütçeye sahip olmakla birlikte sadece 78 milyon dolar getirebildi. Yani evet ulan 8 katına yakın getirdi ama şimdi öncül filmlerin sapıkçasına kar oranlarına baktığımızda artık meselenin iyiden iyiye sündürüldüğünü fark edebiliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki yapımcılar cebini doldurduğu sürece isterse 500 tane yapsın. Öyle olmuyor arkadaşım. Belli bir noktadan sonra reputasyon devreye giriyor. Yani seriyi sündürdükten sonra artık bir daha ayağa kaldıramayacak kadar vakumlarsanız, emcüklerseniz bu sefer de Paramount olarak reputasyonunuz tamamen kaybolmuş olacak. Çünkü kabız bir ortamda üretemediğinizi fark edecek. Ya bugün Recep İvedik bile hani sonsuza kadar devam edebilecekken anca 7 olabilmiş mesela. Her sene bir tane getirilememiş. Yani ne olursa olsun evet güzel emcüklüyorlar ama bir yerde de reputasyon kaybını, hatta sinema açısından adil olabilecek üretim koşullarını da burada yozlaştırma durumu söz konusu. Etik açıdan devam etmiyorlar yani bazı şeylere, öyle söyleyelim. Tam da bu sebepledir diye düşünüyorum ki 2021 yılında Paranormal Activity Next of Kin online platformlar için makyajlandı. Çünkü burada zaten yeni karakterler, yeni mekanlar ve aynı tarikatın başka bir kolunun hikayesini görüyorduk. Yani soft bir reboot havası vardı. Bu sebeple de ev sineması sisteminde daha ziyade görücüye çıktı diyebiliriz. Zaten 80 bin dolar gibi de son derece küçük bir bütçeyle Paranormal Activity'nin orijinal fikriyatına, orijinal ruhiyatına çok da fazla karşı çıkmayacak bir biçimde makyajlandığını söyleyebiliriz. Genel olarak şöyle toparlayalım. Bir bilgisayar mühendisinin kişisel bir tutkusu mu diyeyim, kişisel bir aktivitesi mi diyeyim aslında. Aktivite demek daha doğru olur. Yani film çekmek adına kafasına yatan küçük bir fikri işletmek için kendi evinde kurduğu mekanizmayla, etrafındaki eşiyle, dostuyla yapmaya çalıştığı bir yapımdı. Yapmaya çalıştığı çok saçma oldu. Hayata geçirdiği bir yapımdı Paranormal Activity ve 3 senelik bir maceranın ardından, hiç kimsenin suratına bile bakmadığı 3 senelik derbeder bir yolculuğun ardından doğru insanın masasına gitmesiyle birlikte gişede bir anda parlayan, bir anda böyle patlayan, sonrasında da izleyici her ne kadar nefret etse bile durmadan talep ettiği, durmadan böyle yenisine gittiği, artık izleyici tarafından da suçlu bir zevk olarak sündürülmesi bir çeşit guilty pleasure haline gelmiş olduğu bir yapımdı Paranormal Activity ve manyakçasına bir karşılık buldu. Bir çeşit ritüel haline geldi her sene sinema perdesinde yeni bir Paranormal Activity izlemek. Retroville'de bu hafta gişenin altın yumurtlayan tavuğunun kafasının nasıl diye kesildiğini görmüş olduk ve yani bitmesi gereken yerde de bittiğini görmüş olduk. Çünkü bu zaten hiçbir şekilde sinemasal zenginlik barındırmayan yolculuğun salt para söğüşlemek adına bir aparat haline gelmesi kadar normal bir şey yoktu ve Paramount da bunun suyunu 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 güzelce çıkarmış oldu. Karşımızda bir sinemasal başarı olmasa bile gerçek anlamda bir reklam başarısı, bir PR başarısı vardı. Başarılarının devamının gelmemesi dileğimizle. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.